Merhaba arkadaşlar. Bakırköy pazarına geldim bugün. Ee, bu pazar her perşembe, cumartesi ve pazar günleri açılıyor. Ee, her günde farklı farklı ürünler geliyormuş. Farklı tezgahlar oluyormuş. Ee, şimdi içeri girelim bakalım ne var ne yok. Ee, böyle her zaman e, güncel pazar videoları çekiyorum biliyorsunuz. Siz de beni takip edin lütfen. Videomu da beğenirseniz, yorumlar yaparsanız çok sevinirim. Hadi iyi seyirler şimdiden. Bakın burada da çok güzel masa örtüleri var arkadaşlar. Bunları her defasında çekiyorum ama fiyatlarında farklılık oluyor. O yüzden zaten güncel e, pazarlara geliyoruz. Yoksa eski videoları <laughs> izler durursunuz mesela. E, şimdi fiyatını öğreneceğim bunların. Evet, yüz elli liraymış fiyatları arkadaşlar. Yani yüz yirmi liraydı. yüz elli liraya çıkmış. Bakın güncel fiyatlardan haberiniz oluyor işte. Bakar mısınız? Çok güzel. Şunlar hele işleme gibi. Çok çok güzeller. Vallahi bayıldım ben bunlara. Böyle kaktüsler falan da var. Evet, buradaki kaselerin tanesi yirmi beş lira. Kaseler mi yirmi beş lira abi? Evet. Evet, bunlar yirmi beş liraymış. Bunlar yirmi lira. Evet. Burada böyle şeyler de var. Ee, şu tabakların da adet fiyatı yirmi lira. Yanına gideyim bir saniye. Evet. Böyle. Bunlar L C Waikiki'de de satılıyor. Orada görmüştüm. Şeyleri var ama depoları var üzerlerinde. Ufak tefek. Evet. Böyle. Bakın buradaki parçalar elli lira arkadaşlar. Eteklerin güzelliğine bakar mısınız? Şu eteğe bakın. Gerçekten çok şık. elli lira bunun fiyatı. Evet. Bu fileli etekler de elli lira. Bu şortlar falan da elli lira. O filelilerin böyle renkleri var. Böyle bakın. Bu da şort mu, etek mi? Evet, şortlu etek diyeceğim. Hayır, sadece etekmiş. Böyle kısa etekler. Burada ne alırsanız elli lira. Evet, buradaki çamaşırlar arkadaşlar seksen lira. Böyle. Böyle seksen lira bunların fiyatları. Bakın buradaki tişörtler e, ne kadarmış? seksen lira. Evet. seksen lira fiyatları. Erkek tişörtleri. İsterseniz kadın olarak siz de <laughs> giyersiniz. Hatta daha bile rahat oluyor ya. Bakın çok güzel.
Şöyle desenleri, modelleri göstereyim size. Bakın. Gayet güzeller. Bakın buradaki plaj havluları iki yüz lira. Çok güzeller. Fiyatları da iki yüz liraya gayet iyi. Özdilek diyor. Özdilek mi abi bunlar?
Abla Özlem var, H and M'in var, karışık.
He. Evet, anladım. Karışık Özdilek'in ürünleri de varmış bu iki yüz lira olanların içinde. Evet, peştemaller yüz elli lira. Şöyle. Bunlar iki yüz lira. Bakın buradaki runner'larda arkadaşlar yüz lira. yüz lira. Evet, yüz elli lira falandı bunlar. yüz lira burada. Buradaki bozuk para cüzdanları on lira arkadaşlar. Bakın. Böyle. Evet. Bakın buradaki tişörtler elli lira. Şöyle. Şöyle göstereyim ben. Böyle. elli lira bunlar. Bakın bu dondurma kupları arkadaşlar dörtlü olarak satılıyor kutunun içinde. yüz elli lira dörtlü fiyatı. Böyle. Çok güzel ama. Bakın çok zarif ve şık gözüküyor. Evet, bu peçeteler yirmi beş lira. Böyle. Üzerinde farklı farklı bir şeyler yazıyor. Burada bayağı bir ürünler var arkadaşlar. Ama fiyatları üzerinde yazmıyor. Tek tek sormak istiyor. Ben de o yüzden çekmiyorum. <laughs> Evet, bunlar da buzluk kapları. Tanesi on beş liraymış arkadaşlar. Böyle. Reklamlarda falan çıkıyor ya çok onlardan.
Abla yirmi beş liraya abla. Abla yirmi beş liraya.
Bu yağdanlıklar şöyle porselen bambu kapaklı elli lira bunlar arkadaşlar.
Al yirmi beş liraya.
Bu şekilde farklı rengi de var. Bu şekerlikler yirmi lira. Çok güzel kapakları da olsaymış süper olurmuş. yirmi lira bunların fiyatı. Sonra o yağdanlıkları koymak için böyle e, bambu şeyler var.
Abla üç tane yüz liraya bambu.
otuz beş lira bunun fiyatı.
yirmi liraya abla yirmi.
Dur. Evet, böyle tuzluklar var. Şu mesela çok güzel. Ne kadar bunun fiyatı?
yirmi beş.
yirmi beş liraymış bu.
Amcalara da on beş dakika var.
Ay bunlar çok güzel. Evet. Bunlar ne kadar acaba?
Ne var alttakilerden?
Evet, bunlar çok güzel. Baksanıza ne kadar kullanışlı arkadaşlar.
beş altı saat altmış lira efendim.
Baharatlık olarak. Hem yer kaplamaz. Bu ne kadar?
Yani mi? Tam koy Ayşe abla. yirmi lira ver tamam. kırk beş.
kırk beş liraymış bunun adet fiyatı arkadaşlar.
Herkes tanıyor. Kaynanam adı da Ayşe.
Anahtarlıklarda yirmi lira.
yirmi liraya abla, yirmi.
Evet, böyle tekli tekli fincanlar var.
Abla yirmi liraya, abla yirmi liraya, abla Ayşe abla.
elli lira fiyatları.
Kız.
Ben bari sessiz konuşayım.
Abla ikisi elli lira. İkisi elli lira.
<laughs> Çok bağırıyor abi. Evet.
Açacak var ya.
elli lira fiyatları.
Açacak. Sakat yapı yok. Hepsi ürünler Arov'un ürünleri.
Evet. Sonra bunlar ay böyle kapaklı e, porselen tereyağlık gibi bir şey.
Kızlar yirmi liraya. Kızlar yirmi liraya.
yetmiş lira fiyatı. Onların küçükleri otuz beş lira.
Öyle bakarsan oturun.
Böyle. Burada çok güzel şeyler varmış. Çok beğendim bu tezgahı.
Al yirmi liraya. Onu mu alır iki saat?
Evet, bunlar da bambu sabun koymak için arkadaşlar.
Al yirmi liraya, yirmi.
yirmi beş lira e, mı?
Al yirmi liraya.
Bir sorayım.
Abla yirmi, yirmi beş lira sadece.
yirmi beş liraymış bunlar. Çok güzel ama.
Sakat depo yok.
Evet. Aro marka bu ürünler.
Ayşe abla yirmi liraya. Anahtarlık al.
Bakın.
Çocuklara, torunlara, yeğenlere yirmi liraya.
Evet.
Al yirmi beş liraya sabunluklar yirmi beş liraya abla.
Böyle. Çok güzel. Şunu beğendim.
Abla yirmi liraya abla.
Bakın buradaki çaydanlıklar da iki yüz liraymış arkadaşlar. Çok çok ucuz. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok ucuz. Böyle. iki yüz lira.
elli liraya ikili paspas elli liraya abla.
Farklı farklı modelleri de var arkadaşlar.
Abla elli liraya paspas.
Evet, buradaki paspaslar da elli lira arkadaşlar.
Abla kız yirmi liraya abla.
Böyle. İkili paspaslar. Bu şekilde elli lira fiyatları.
Abla yirmi liraya yirmi.
Bakın bunlar otuz beş lira anahtarlıklar. Çok güzeller. otuz beş lira. Ee, bunlar elli lira. Bakın burada ipler falan da var arkadaşlar. Bu kirpi ip elli liraymış. Bu sakallı ipler otuz beş lira. Evet, buradaki çantalar iki yüz elli liraymış. Böyle taşlı. Taşlı tuşlu. Çok güzel görünüyorlar.
Görüntülü ara. Kendi dükkanın gibi.
<laughs> Teşekkürler. Evet, bakın böyleler de var.
Bir daha girin. Başka hangi tarihlermiş?
Bakın. Şunlar dört yüz liraymış. Bakın ben bunu da beğendim. Böyle çok güzel bir çanta. Cüzdan gibi, çanta gibi.
Evet, böyle renkleri de var bunların. Bakın bu elbiseler üç yüz liraymış arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Böyle renkler var. Farklı farklı tabii ki tülleri de. Böyle elbiseler de var. Yani elbise seviyorsanız. Üzeri böyle işlemeli gibi olan elbiseler de var. Bu yastık kılıfları ikili olarak satılıyor ve yetmiş lira fiyatları. Böyle pamuklu ürünler. Bakın. Bakın. Bunlar ne kadar? yüz lira. Tek kişilik mi bunlar? Evet. Bunlar da yüz liraymış. Tek kişilik. Bunlar da yüz yirmi liraymış. Bunlar da çift kişilik arkadaşlar. Evet, burada böyle nevresimler falan da var. Şöyle. Böyle. Nevresim takımları. Bu ne kadar? dört yüz lira bu. Nevresim takımı. Çok güzel. Bakın bunun açık hali. Şu karşıda gördüğünüz yeşil. Evet. Şu da güzel bir şeye benziyor. Fiyatları da dört yüz lira. Gayet uygun. Üç tanesi, evet, bunların tanesi otuz beş liraymış.
Üç, üç tanesi yüz lira.
Üç tanesi de yüz liraya geliyormuş.
Her renkten şey de yapabilirsiniz, tek tek de olabilir.
Evet, karışık da olabilir.
Buyurun efendim, terletmeyen pamuklu kumaşlardan.
Terletmeyen pamuklu kumaşlar diyor abi. Evet, bunların da tanesi otuz lira, çifti altmış lira.
Bunların şunların da e, tanesi yirmi beş, iki tanesi elli abla.
Evet, onlar da öyleymiş.
Fermuarlı.
Bu terlikler yetmiş beş lira. Böyle böyle. Evet. yetmiş beş lira fiyatları. Evet, bu tezgahta da arkadaşlar e, lastikli çarşaflar var. Mesela bu tek kişilik olanlar yüz elli lira ama bunların kalitesi gerçekten güzelmiş. Güzel kaliteliler. Ondan sonra çift kişilik olanlar da yüz altmış lira arkadaşlar. Böyle.
Arkadaşlar göstereceğim bak.
Evet. Şimdi efendim bu havlular altmış lira. Böyle rengarenk havlular.
Evet. Bunlar neymiş? Ha, bunlar şunlardan. Şöyle peştemaller falan. Bu şekilde şeyler de var arkadaşlar. Evet, burada çok güzel ürünler var gerçekten. Bir saniye. Bakın. Bunlar çok güzel. Bir sorayım ben fiyatını bunun. Evet, dört yüz elli liraymış. Fiyat sorarken genelde şeyi kapatıyorum videoyu. Çünkü ne kadar bu diye ciyaklayınca sizi rahatsız etmeyeyim diye. Arkadaşlar dört yüz elli liraymış. Çok da güzel bence. Bakın buradaki terlikler yüz lira. Çok güzel terlikler var.
Bunlar iki yüz elli.
Bunlar da öyle yüz lira fiyatları.
Biz var, onu da kullanmak istiyorum.
Bakın
elli üç ne elli beş ne?
Evet. Ben hemen arkadayım.
bunlar da çok güzeller. Ne kadar takımlar?
Kaç numarada?
yedi yüz liraymış.
Net elli üç numara.
Şöyle güzel renkleri var.
O cumartesi başka arkadaşımız.
Sonra bu tarafa geldiğimizde bakın neler var neler arkadaşlar.
Fiyat farklı oluyor. Daha yüksek. Cumartesi biraz ondan dolayı.
Kahvaltı takımı var. Ne kadar kahvaltı takımı?
Servis mi? Yoksa
Ha, bunlar ayrı ayrı mı satılıyor? Ne kadar bunun adet fiyatı?
dört yüze gelir altılı.
Ha, altılısı dört yüz lira.
bin lira fiyatı var. Evet. üç yüz elliye gelir.
Evet.
iki yüze gelir.
üç yüz elli. Hmm.
Reçelli altı tane iki yüze gelir. Kayıkları tane altmış liraya gelir.
Evet.
altı yüz, yedi yüz, dört yüz. Bak bu da çok özel bir ürün. Bernardo.
Evet. Bernardo'ymuş bu. Ne kadar bu? Böyle set olarak mı satılıyor?
Bir buçuk. Aynen.
Bir buçukmuş.
Takım olarak alabilirsin.
E, tatlı tabağı da var değil mi bunun?
Tabii şimdi.
Evet. yirmi dört parça. Ay çok güzelmiş gerçekten.
altı bin beş yüz lira mağaza fiyatı var. Demin bir hanımefendi geldi.
Evet.
Bak yemin ediyorum sana. Geçen hafta bir tane hanımefendi arkadaşı almış. Kaça almış biliyor musun? Yani yalan söylemeyeyim. üç üç buçuk civarı almış. O da şeyden.
Üç, üç buçuk.
Ne diyorlar ya bir bir yok.
A V M'den mi?
A V M'de A V M olabilir. Bir yerden almış ama aklıma gelmiyor.
Mall of İstanbul'dan almıştır.
Şimdi ya keşke fiyat söylemeseydim hanımefendi. Siz sordunuz ben de söyledim yani.
<laughs> Evet.
Benim ne suçum olabilir?
Bakar mısınız? Çok güzel gerçekten.
İngiliz Home'um var, Şefer'im var. yirmi. Parça yirmi bu taraf.
Evet, burası parça yirmiymiş. Şöyle yakından göstereyim size. Bunlarda tabii ki depolar var. Mesela bunun deposu şurası. Bunun deposu şurası. Böyle bunların depoları var. yirmi lira adet fiyatı. Bakın bunların da tanesi on liraymış. Bunlar çay tabakları. Plastik. Böyle mika mı? Mika değil. İşte melamin deniyor ya ondan. Tanesi on liraymış. Bunlar evde falan kullanmak için değil de pikniğe giderken çok güzel olur. Gerçekten piknikte çok güzel kullanılır.
Canlı canlı renkleri var. Evet. Evet, burada da ne alırsan on liraymış.
Abla on lira, on lira. Ne alırsa on lira.
Evet.
on lira anne. Burası on lira.
Böyle ne alırsak
Pahalı mı on lira?
on lira. Bakın böyle yelekli takım var arkadaşlar. altı yüz lira bunun fiyatı. Böyle keten. Pantolonu bu şekilde. altı yüz lira bu takımın fiyatı. Sonra böyle trench coatlar falan var. Bunlar da altı yüz lira. İçi astarlı. Çok iyi görünüyor. Evet, arkasında küçük bir yırtmacı var. Şöyle göstereyim size. Bakın arkası böyle. Çok güzel. altı yüz lira bunun fiyatı. Bakın buradaki yüzükler otuz lira arkadaşlar. Böyle bir tezgah burası. Küçük bir tezgah. Evet, bu küpeler yirmi beş lira. Böyle. Burada parça elli lira arkadaşlar. Bakın. Böyle. Bu şekilde eşofmanlar var. elli lira. Böyle mini şortlar var. Böyle renkleri var. elli lira fiyatları. Bakın buradaki ayakkabılar iki yüz lira arkadaşlar. Böyle renkleri var farklı farklı. Sonra bu tarafta topuklu ayakkabılar var. Bunlar da dört yüz lira. Evet. Böyle. dört yüz lira. Bunlar üç yüz lira.
Ben de çeviriyorum.
Botiç markaları. Bakın siyahı da var. Böyle. Gerçekten uygun. Yani bu terliklerde üç tanesi yüz lira. Bakın mantar gibi aynı tabanları. üç tanesi yüz lira bunların. Evet. Evet, burada kürkler de var arkadaşlar. Böyle. Ama bu sıcak havada bunlarla ilgilenmeyeceğinizi düşündüğüm için fiyatlarını sormayacağım. Ama varlığını bilin. Kışın gelirsiniz bakmaya. <laughs> Evet. Şimdi buradaki ayakkabılar da beş yüz liraymış. Şöyle size birkaç modeli göstereyim. Evet. beş yüz lira fiyatları.
Bakın burada parça, e, otuz liraymış arkadaşlar. Böyle şeyler var. otuz liraymış parça. Bakın o az önceki mavinin beyazı. Böyle. Burada da parça yirmi liraymış. Bakın böyle bir kısa etek. Böyle şortlar, bluzlar falan var. Böyle kısa bluz. Bakın. Crop şeklinde. Böyle. Bakın buradaki elbiseler dört yüz lira arkadaşlar. Kumaşını da yakından göstereyim size. Böyle. Burada böyle farklı farklı elbise modelleri var. dört yüz lira fiyatları. Evet, buradaki çay setleri iki yüz liraymış. iki yüz lira. İyi, fena değil. Bakın. Böyleler de var. Bakın ben bunu beğendim. Bardak olarak. Böyle. Gayet güzel iki yüz liraya. Böyle gold olanları da var. Bu şekilde. Bakın. Böyleler de var. Böylesi de var. Evet. Evet, bu fincanlar da iki yüz elli liraymış. İki kişilik fincan takımları. Bu şekilde. Bakın. Böyle. Evet, bunlar da altılıymış. Altılı fiyatları iki yüz lira. Böyle tatlı tabakları. Böyle modeli de var bunun. Bakın bunlar da böyle ayaklı tabaklar. yüz lira bunların fiyatları. Böyle. Bunlar hep böyle yüz lira arkadaşlar. Ayaklı. Evet, kumaş soran arkadaşlar oluyor. Şimdi kumaş bölümüne girdim. Ee, bunlar da böyle parça abiyelerden, e, abiye kumaşlarından kalanlar. Bunları böyle alıp mesela kesip, nasıl diyeyim? Şuradan şöyle bir çizgi halinde kesip bir şeylerin kollarına falan yapıyorlar, yakasına yapıyorlar. O şekilde kullanıyorlar. E, bunların parça fiyatı on lira. Bu şekilde bakın tamamen taş işlemeli. Gayet güzeller. Bakın. Işıl ışıl.
Sonra fermuarlar falan var arkadaşlar. Böyle kumaşlar var. Mesela bu penye kumaş. Bunların fiyatını bir öğreneyim bir saniye. Evet, bu kumaşlar yirmi liraymış arkadaşlar. Böyle eşofman falan dikmek için. Dikiş makineniz varsa, <laughs> hobi olarak bir şeyler dikmek istiyorsanız buradan gelin böyle kumaşlardan alın, dikin. Çok güzel. Evet. Bunlar da böyle kumaşlar. Bunlardan da pijama falan olur. İnce.
Şey parçası pardon.
Burada da parça elli liraymış. Böyle. Evet, burada da parça otuz lira. Çift, yani iki parça alırsak eee, elli liraymış. Böyle farklı farklı kumaşlar var. Bu bildiğiniz böyle şey. Böyle bir kumaş. Bildiğiniz böyle kumaş. <laughs> Evet arkadaşlar. Değişik değişik kumaşlar var. Özellikle kumaş çekmemi isteyen arkadaşlar için çekiyorum. Aslında toza birazcık alerjim var. Bunlar da ister istemez tozlu oluyor. Evet, burada da penye kumaşlar var. yüz liraymış parçası ama parçalar bayağı büyük. Yani bayağı büyük. Bilmiyorum kaç metre olduğunu da. Böyle renkler var. Evet, bunlar da yüz elli liraymış arkadaşlar. üç metre var mı bunlar? üç metre. üç metreymiş. Duyuyorsunuz <laughs> zaten, ben de tekrarlıyorum her şeyi. <laughs> Evet, yüz elli lira. Bunlar şeyler var böyle etekli pantolon gibi şeyler.
Bunlar orasında beyaz
Onlar, onları diktikleri kumaşlardan.
Ablam ben her zaman buradayım. Ölene kadar buradayım. Allah
Bakın burada da böyle kareli, ekoseli falan kumaşlar var. E, bunların parçaları yüz elli liraymış. Bunlardan çok güzel böyle masa örtüsü, sofra bezi, piknik örtüsü falan olur. Şunlar. Kumaşları da çok güzel bu arada. Şunlar gömlek kumaşı gibi. Evet. yüz elli lira. Bunlar iki buçuk metre. Evet, bakın. Bunlardan da çok güzel gömlek olur. Dokusu falan da çok güzel.
Ama böyle işte.
Evet, bu yüz elli liraymış. Bildiğiniz böyle akan bir kumaş. Çok güzel. Bundan ne olur? Pantolon olur, elbise olur. Akıyor resmen. Evet, böyle kumaşlar da var. Bunlar iki buçuk metre arkadaşlar. Bakın. Bunlar da böyle fistolu gibi. Az.
Böyle. Bunlardan da elbise olur. İçine astarlı bir şekilde. Evet. Durumlar böyle. Bakın burada böyle kumaşlar da var arkadaşlar. Bunlar metre hesabı satılıyor ama. Bakın değişik değişik kumaşlar var. O kadar çok kumaş var ki burada. Yani kumaş e, almayı, bakmayı düşünüyorsanız burada parça kumaşlar da var çok ucuza. E, metre metre alacağınız her çeşit kumaş da var. Yani haberiniz olsun. Gerçekten çok güzel. <laughs> Hobi olarak bir şeyler dikiyorsanız bu kumaş tarafını bir gezin. Kumaş tarafı ne tarafta diye sorun. Pazar çok büyük çünkü. Başka yerlerde oyalanırsanız kumaş yerine gelmeden akşam olur. Çok büyük pazar. Evet. Ne kadar burası?
yüz lira abla.
Evet.
Yani yüz elli.
İki tane yüz elliymiş, üçer metreymiş arkadaşlar. Buyurunuz. Hmm, çok güzel kumaş gerçekten. Bakın burada da kumaşların e, parçası on liraymış. Bakın kocaman bir kumaş. Böyle penye kumaş, eşofman falan dikmeye. on lira. Dikebiliyorsanız bundan var ya, yetişkine iki tane çıkar. Çocuğa beş tane belki çıkar. Evet, böyle kadife kumaşlar falan da var. on liraymış. Bakın böyle kumaşlar da var. Böyleler de var. Böyle. Evet, burada da böyle lastikler var arkadaşlar. Böyle her çeşit lastikler var. Bunların tanesi on lira galiba. Öyle olması gerekiyor. Böyle. Size şöyle düğmeleri de göstereyim. Ne kadar düğmeler? Lastikler de on lira değil mi? yirmi mi? Tamam. Lastikler yirmi liraymış arkadaşlar. Yanlışlık olmasın. Evet. Böyle çeşit çeşit düğmeler var. Bakın buradaki çorapların da paketi otuz beş liraymış. Böyle çok tatlı çoraplar var. <laughs> Gerçekten çok güzeller. Baksanıza.
Böyle. Evet, çoraplar böyle. Bakın yüz elli lira bunlar. Bakın. Bu çantalar çok daha kaliteli gözüküyor yalnız. yüz elli liraymış fiyatları. Bakın burada peştemaller yüz lira arkadaşlar. Hmm. Evet, bu şekilde yüz lira fiyatı. Öyle banyo havluları da yüz elli lira. Evet arkadaşlar, buradan çekeceklerim bu kadar. Çok yoruldum. <laughs> Teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olmayı, videomu beğenmeyi de unutmayın lütfen. Ee, tekrar söyleyeyim, bu pazar Perşembe, Cumartesi ve Pazar günleri kuruluyor. Ben zaten size güncel devamlı çekiyorum. <laughs> Neredeyse her hafta ya da iki haftada bir buradayım. Ee, farklı pazarlara da gidiyorum biliyorsunuz. Beni takip ediyorsanız. Ay, nefes nefese kaldım. Neyse. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.